Bugünkü yemeğimiz akşam menümüzde pilavla ciğer sote var. Ciğer sote yapacağım akşama. Ciğerlerimi temizleyeyim. Ciğerlerimi iri iri doğruyorum. Böyle iri iri. Patatları çok seviyorum. <coughs> Bunları bu şekilde ayıklayıp şöyle bunları alıyorum. Önce ciğerimi bir taşım kaynatacağım. O kanlı suyunu dökeceğim onu. Sonra domatesle so- soğanımı doğrayıp güzel yine bunu bu şekilde kanlarını akıttım. Böyle yoğura yoğura sıkayım ki içinden kanları aksın. Ciğeri, ciğeri güzel yine doğradım, yıkadım. Süzdürmeye bırakacağım. Sonra da tencerede çektireceğim onun suyunu birazcık. Tekrar kaynattıktan sonra suyunu dökeceğim. O kanlı suyunu bir akıtacağım. Ondan sonra soğanlı domatesini kavuracağım. Baharatlandıracağım. Baharatlarını koyup yıkadım, süzdürdüm. Şimdi bunu bir taşım kaynatacağım. Kaynatacağım, ocağa koyayım. Şimdi ocağa koyacağım bunu. Bir taşım kaynattıktan sonra ağzını da kapatayım.
İki adet soğanım var. İki adet domatesim var. Onları soyacağım, doğrayacağım. O e, taşlığım, ay ciğer haşlanana kadar. Ondan sonra önce soğanlarımı koyup kavuracağım. Sonra da domatesleri. Ciğeri bir taşım haşladım. Süzdüreceğim bu şekilde. Ciğerim bu şekilde haşlandı. Bunu aldım geri. Şimdi soğanını, biberini doğrayacağım. Domatesini bir piyazlık doğrayacağım. İnce ince kesmeden bu şekilde. Kırmızı soğan bir de çok güzel. Soğanlarımı yarım ay şeklinde doğradım. Bu şekilde. İki adet soğanımı doğradım. Şimdi ocağa götürüyorum. İçine koyacağım baharat. Kırmızı biber, karabiber, kekik koyacağım. İçine iki üç diş de sarımsak. Onu da çok ince değil, böyle birazcık. Onları da atayım aroma. Haydi şimdi ciğerleri koymaya. Baharatlarını.
Tabii daha pişireceğim onu. Pişecek daha. Su koyacağım azıcık üstüne. Su koyduktan sonra bir on on beş dakika pişirdikten sonra servise hazır olacak inşallah. Canlarım, şimdi o ciğerimiz pişene kadar pirinci ıslayayım. Pirincimi yıkadım. İçine bir tatlı kaşığı tuz atıyorum. Diye de şöyle iki üç damla suyuna limon sıkıyorum. Onu şöyle elimle karıştırayım. Yemeğim pişene kadar bu ıslansın. Burada da bak arkadaşlar salçalarım var. Bunları balkona koyamadım çünkü balkon biraz soğuk, içeride sıcak değil. Tez, tez burada olsun diye beklettim bunu. Bunlar böyle olacak. iki üç günün sonra da bunları ezmeye başlarım arkadaşlar. Böyle bunları sallıyorum içeride durdukça, boş kaldıkça eziliyorlar. Ezildik, ezilecek. Ondan sonra da onları da salça yapacağım. İnşallah. Böyle onları sürekli sallıyorum. Suyunu duruldukça süzüyorum. Bu şekilde. Balkona koymadım onları ki mutfakta dursun sıcak diye. Ciğer sotem olana kadar şimdi pilavımı yapacağım. Tereyağımı koydum içine. Mis gibi tereyağının kokusu. Mis gibi sardı. Pirincimi kavurdum güzelce. Kaynayan suyumun üstüne dökeceğim. Ciğer, ciğer yemeğim de pişti. Azıcık suyunu çeksin. Ciğerin acısını unuttuk. Evet. Şöyle üstüne el çekme pul biberi. El çekme pul biber. Hı.
Bunu unuttuk. Her şey yerinde, acısı eksik. Ciğer pişti. Ciğerimiz pişti arkadaşlar. Sevgili dostlar. Şimdi kapatalım ağzını. Pilavımız pişene kadar o da birazcık dinlensin. Pilavım da tel tel pişti. Biraz onu da dinlendirmeye bırakayım. Dinlensin. Tel tel. Herkese afiyet olsun. Herkese afiyet olsun. Ciğerli pilavımız sote, sote niyetine sotelidir. Şunu şöyle. Çok güzel, çok lezzetli. Severek yediğim bir ciğer. Herkese afiyet olsun yapanlara şimdiden. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarımda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.